Selamlar arkadaşlar. Şimdi daha önceki videolarımdan tekrardan bakacağız. Bakın, son kalan hissemi 12 Ocak'ta sattım. Ve en son hisseden de en az %40 alarak sattım. Yani hemen hemen 10 kadar hisseden aldık çıktık. 15 Ocak'ta trend kırıldı demişik. Bakın 15 Ocak, 15 Ocak nerede? 12, 13, 14, 10, 10. Şuralarda trend kırıldı demişim. Yani bu çıkışa aldanmayın demişim. İkinci dip dalgadan sonra geliriz dedik. Nasdaq ve BIST 100 karşılaştırma diyor. Yani ikisini karşılaştırıyorum. Rally başlangıcını bilmek bizim işimiz diyorum. Yani biz Nasdaq'a gidiyoruz şu an diyorum. Biz sattık artık, bay bay diyoruz. Yani son 6 ayda rally başlangıçlarını teker teker nasıl anlattım, yani verdiğim 17 Ocak videomda verdim. Yani hisse yükselmeye başlamadan önce hemen bunu yayınladım. Evet, bu videolar çok önemliydi arkadaşlar. Bakın, uyarı videolarım vardı. Bakın, hani dedik para borsadan başka yere gidemezdi. Herkes diyordu ki borsadan başka yere gidemez, kazanılacak bir yer yok. 6 Ocak'ta demişim arkadaşlar. Yani 15-20 gün, 20 gün önce demişik. Yani hani böyle olamazdı demişik. Risk alanlara hayırlı olsun demişim. İşte Aralık'ta yavaş yavaş Amerikan hisselerine girmeye başladık arkadaşlar. Ne diyorum? Uyarıyorum. Bir ülke böyle yönetilemez. Yani yöneticiler dolara karşı pozisyon açıyor. Bu nedir? Yani dolara karşı pozisyon açmak, yani o dolara karşı kazanacağını zannetmek. Ama dolar artarsa ülke kaybedecek. Böyle ülke yönetilmez. Yani kur korumalıdan bahsediyorum arkadaşlar. Bu da Haziran ayında yaptığım bir uyarıydı. Yani bu kur korumalı iyi gitmeyeceğini söylüyordum. 6 ay geçti. Şu an fikrim ne diye sorarsanız, yani artık bu kur korumalı yüzünden bir şeylerin patlayabileceği noktalara geldik arkadaşlar. Yani doların patlayabileceği noktalara geldik. Evet, genel anlamda uyarılar bu şekildeydi. Aralıktan beri satıyorduk hisselerimizi. Ocak başlarında en son zirvelerden bütününü, anasını sattık. Bir tane bırakmıştık elimizde. O da düşünce sattık ama o çok düşmedi arkadaşlar. Borsa çok düştü ama o çok düşmedi. Onu da sattık elden. Yani %40 karla çıktık. Şimdi Şöyle bir durum yaptım. Türkiye'deki borsamız düştüğü için arkadaşlar, borsa düştüğü için yeni bir portföy hazırladım kendime. Şöyle birinci dereceden portföy, ikinci dereceden portföy. Şu an banka takip etmeye başladım arkadaşlar. Akbank'ı yeni yeni takip etmeye başladım. Şimdi bizim elimizde teknik anlamda çok aşağıda olan hisseler var. Yani benim elimde şu an hali hazırda Türk borsasında tuttuğum hisse bir tek arkadaşlar ARD, pardon neydi o? Bir tek benim tuttuğum hisse, yani çok dikkat etmediğim için Deva arkadaşlar. Deva tutmuştum. Çok az miktarda devam var. Başka hiçbir hissem yok. Katmer'e girmiştik arkadaşlar. Katmercilerden çıktık. Stop loss'la çıktık. 82'den 0.69'a düşmüş. Daha da düşmüş. 82'den stop loss koyduk. Şimdi takip ettiğim bu hisseler çok iyi olduğunu düşündüğüm hisseler. Bera desteklere gelmiş. Konka, Bağfaş, GSDHO, Çimsa, Alkim. Yani Alkim'de çok güçlü bir şey bekliyorum. O da destekte zaten. Deva. Zaten Deva'da çok az bir şeyimiz var yani böyle 1,5 hisselik aldık. Çok az bir şey aldık. Yani hani kazanmak için değil, hani girmiş olalım diye aldık. Cem TS arkadaşlar. TLMA, ARD yazılım. ARD yazılım da desteklere geldi bu arada. Monditire. Bakın çok güzel yerlere geldi Monditire. Egeser, Bucim, eğer hani DZGO, Karton. Onun altında da böyle Info, İhlas Ev Aletleri, Doğuş, Algeo, Algeo'lardan bir tane DZGO bizim için yeterli aslında arkadaşlar. Onun altında da daha önce yatırım yaptığımız Kızılbük falan var ama bu Kızılbük bilançosu iyi olduğu için yatırım yapmadık. Öyle canımız istediği için yaptık. Evet arkadaşlar, burada bu işler böyle. Bizim Türkiye borsasında hissemiz yok. Bunları giriş yapabiliriz. Nasıl giriş yapabiliriz? BIST 100 destek alırsa arkadaşlar, buradan desteğe gelmezse, hisse bazında desteğe gelse bile o destekler kırılıyor. Bakın Katmer hisse bazında desteğe geldi buralara. Kırıldı destek. Niye? BIST 100 endeks bazında düştüğü için o destekleri kırıyor. Yani BIST 100 daha kuvvetli oluyor. Yani dünyadaki ekonomik gidişat ülkeleri etkiler. Ülkeler işte borsalarını etkiler arkadaşlar.
Borsaları da içindeki hisselere etkiler. Yani siz gidersiniz işte burada katmer çok güzel dedik ama çok güzel dedik ama yani burada borsa endeksi, genel endeks çok şişmiş olduğu için zaten biz bunu bildiğimiz için düşebilir diye az bir şey girmiştik. Onu da hemen geri çıktık. Şimdi çok küçük bir miktar da burada var. Bunu da çıkamadık arkadaşlar. Bunda zarar var işte. Diğerinde de çok küçük bir zarar oldu. Neyse, büyük zararlar olmadı arkadaşlar. Bunun yanında yaptığımız yatırımlara bakalım. Amerika'da işler nasıl gidiyor arkadaşlar? Nasdaq'ta yatırımlarımız var. Görüyorsunuz Nasdaq rally başlangıcını verdi. Bugün de %3.3'le kapandı. Bizim yatırım yaptığımız hisseler Tesla %5'e yakın pozitif kapattı. PayPal pozitif kapattı. Amazon pozitif kapattı. Google pozitif kapattı. Burada Dow Jones'a bakayım. Dow Jones'ta bir direnç yok. Nasdaq'ta bir direnç yok. Arkadaşlar gayet pozitif. Hisselerimizde pozitif bir sıkıntı yok. Ancak aynı zamanda hem hisse hem de bu Nasdaq fonuna yatırım yaptım. Yani APT diye bir fon var. Nasdaq hisselerine yatırım yapan. Onlara da ayrıca yatırım yaptık arkadaşlar. Onlardan da kazanç geliyor. Şimdi bir daha şu şeyi göstereyim. US100 yani vadelisi bu. Bir de VIX'e bakalım arkadaşlar. VIX şu an ne diyor? VIX şu an artık 18-20'lerin altına indiği için arkadaşlar Amerika'daki hava güzelleşti. Amerika'da güzel bir hava var. Bizim Türkiye'de bunun tam tersi var arkadaşlar. Ne olacak şimdi? Biz burada hisselerimizi belirledik. Bunlarda pozisyon açmak için kendimizi şey yapacağız artık. Nakitlerimizi, mevduatta duran nakitleri, kenarımızda duran nakitleri şimdi hazırlayacağız. Pozisyon açabiliriz. Nasıl olabilir? <coughs> Ancak bizim BIST 100'de arkadaşlar destekler oluşmadığı için pozisyon açmamız da sıkıntılı olabilir. Beklemekte fayda var. Niye? Her ne kadar buralarda destek görsek de biz arkadaşlar bu destekler kırılabiliyor. Şu bizim size her zaman söylediğimiz 250 günlük ortalama. Bunun altına bir kere insin. Ondan sonra düşünmek lazım. Ancak bunun altına indi diye BIST 100'de bir destek aramak lazım. Yani BIST 100 desteğe gelmediyse bunun altına inse de daha kötü şeyler olabilir. Mesela bakın burada katmercileri desteğe geldi. O destek nasıl kırıldı? Bakın buralarda destek vardı. Şu an yine kırıldı. Şu altlarda yine destek tutmaya çalışıyor. Ancak bu destek nasıl işe yarar? Nasıl işe yarar? Şöyle yarar.
Şimdi buradan bir dönüş gelmesi gerekiyor şuradan. O dönüş yaklaştı burada. Bakın burada bir dönüş vardı. Burada da bir dönüş olacak. Ondan sonra zaten bu da aşırı aşırı satıma girmişti. Yakında bu hisse dönüş yapacak arkadaşlar. Yakında bu hisse dönüş yapacak. Ancak BIST 100'de çok ciddi satışlar olduğu için o dönüş uzayabilir. Yani bakın burada hisse güçsüzleşiyor ama artık diplere geldi. Aynı zamanda hisseye para giriyor. Alım satımda düşük. Alım satımın yükseldiği noktada bu kırmızı çizgi havaya kalkacak. Yeşille beraber yükselecek. İşte ne kadar kayıp etmiş zirveden bir de ona bakalım. Yüzde 48, %50 yakın kayıp var arkadaşlar. Eğer BIST 100 ciddi bir şekilde düşmeye devam ederse, yani %5, %5 düşerse BIST 100 hemen hızlıca bir iki gün içinde desteklere gelecektir. Eğer yarın %1, %2 negatif olursa veya pozitif olursa %1, %2, arkadaşlar bu şu demektir. Kararsızlık devam ediyor demektir. Yani daha da inebilir. Buradan dönüyor gibi yapıp daha da vurabilir. Yani her şey olabilir arkadaşlar. Yani şöyle biraz daha inebilir. Tekrar biraz yukarı gelip yine vurabilirler. Her şey olabilir. Onun için artık kararsızlaştı. Biz bunları takip edeceğiz ama dediğim gibi hem hisse bazında destek olması gerekiyor. Hem de endeks bazında mesela sanayiye para yatırıyorsak sanayi endeksi desteğe gelmesi gerekiyor. Desteklerden çok uzak arkadaşım sanayi endeksi şu an. Birazcık izlemede kalacağız. Zaten paramız yok arkadaşlar. Herkese iyi günler.